Evet arkadaşlar selamlar. Bugünkü konumuz A Y T matematik nasıl fullenir, nasıl kırkta kırk yaparız bunu anlatacağım. Benim videolarımı izleyenler bilir ki hani ben otuz sekiz, otuz dokuz, kırk çoğunlukla fulluyorum. otuz dokuz, kırk falan yapıyorum e, çoğunlukla. Bunu nasıl yaptım, nasıl yapabilirsiniz bunu anlatacağım. İşte ilk başta Y K S iki bin on sekiz yazmışım ve bir sonsuzluk işareti, yani sonsuzluk işareti denebilir mi emin değilim ama şimdi iki bin on sekizde biz Y K S sistemine geçtik. Burada misal iki bin on sekizin soru dağılımı var. Misal birinci soru karmaşık sayılardan gelmiş. iki, üç, dört, beş, altı T Y T'deki temel kavramlar, işte EBOB, EKOK, mutlak değer vesaire vesaire. Mutlaka yedi sekizlerde fonksiyonlar veya bunların yerleri değişebiliyor şurası. Polinom sorusu, on on bir logaritma, on iki diziler. Bu aralar logaritmayı biraz daha şu taraflara aldılar. Ee, yani son iki üç senedir. İkinci dereceden denklemler. İşte burada polinom, logaritma dediğim gibi burada eşitsizlik olabiliyor, araya giriyor. Kümeler giriyor, mantık giriyor. İşte on yedi on sekiz limit süreklilik, on dokuz yirmi yirmi bir yirmi ikinci sorular türev, yirmi üç yirmi dört yirmi beşinci soru integral. İşte yirmi altıncı soruda böyle bir koordinat düzlemi, dik koordinat düzleminden sana bir soru çıkartıyor. yirmi yedi yirmi sekiz yirmi dokuz koordinatı çözdüm, bu trigonometriyi de çöz bakalım dedirtiyor. Ondan sonra geometri aşamasına geliyoruz. Geometri genelde on soru çıkıyor. dokuz da oluyor, sekiz de. Belki gittikçe artacak, bilemeyiz. Hani biraz daha sistemin çözülmesi geometriye önem belki artabilir önümüzdeki dönemde, bilmiyoruz. Doğruda açı sorusu mutlaka. Aslında buradaki tamamen T Y T'deki konular. Şimdi geometrinin zaten ben en başında da söyledim. En rahat net kasılabilecek alandır geometri. Yani bence şurası en rahat alınabilecek yerdir. Bakın burada soru kaçırırsın. Olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. EBOB EKOK misal. Seni ters köşe yapabilir ama geometri daha böyle bir şey yok bence. Yani yok abi öyle bir şey. Doğruda açıyı çalıştın. Soru çok ekstremse şöyle düşün. Sen yapamadıysan kimse yapamayacak. Sen iyi biliyorsan kuralları. Burada da arkadaşlar mesela bakıyoruz. Dik koordinat düzleminden yola çıkmışız iki bin on sekizdeki A Y T matematikteki otuz birinci soruda. Üçgenin alanını vermiş. Bakın. Eşkenar dörtgen demiş. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı analitikten gelmiş. Analitik geometriden. otuz yedi beşgen, otuz sekiz analitik dönüşüm sorusu çıkarmış. otuz dokuz küp, kırk uzay geometrisinden eşkenar üçgenle ilgili bir bağlantılı soru yapmış. Şimdi burada ne olabilir? Kare çıkabilir, silindir çıkabilir, dikdörtgen çıkabilir, işte ne bileyim yamuk çıkabilir. Her şey çıkabilir aslında. Fakat şöyle düşünün. Bu otuzdan başlıyoruz ya. Burayı sağlayan iki nokta var. Üçgen, analitik. Bu iki konu biliniyorsa kek abi. Geometride hiçbir şey yok. Buraya geldik. Buranın ana temeli ne biliyor musunuz? Fonksiyon ve polinomdur. Bakın bunların da, bunların da temeli, bunların da temeli. Bunların ana temeli fonksiyon ve polinomdur. Bir videomda daha da demiştim.
Şimdi sizin ilk on soru artık gerçi daha böyle temel kavram yoğunluklu oluyor. Bu iki bin on sekiz ama soru dediğim gibi dizi dişler biraz değişti. Şimdi karmaşık sayılar genellikle çıkıyor. Belli bir şeyin içine koyuyor, çıkıyor. Abi karmaşık sayılar zaten T Y T matematikte de aslında gördüğümüz şeyler bunlar. Bakın T Y T temel kavram yazmışım. EBOB, EKOK, mutlak değer bunlar çıkıyor. Zaten bu tarafı hani T Y T matematiği çalışarak da hallediyorsun. Fonksiyonlar T Y T'de yok mu? Var. Biraz daha üstüne koyup yapıyorsun. Fonksiyon ve polinomobil bunlar sana kek gibi gelecek. Logaritma en kolay. Bence A Y T'nin en kolay konusu logaritmadır. Ve bakın ciddi söylüyorum. Logaritma en rahat, geometri ile birlikte en rahat net kasılacak. Diziler. Diziler hani biraz daha böyle şey. Ama konular bakın bunlar. Ben Telegram kanalında da böyle paylaşacağım işte. Daha detaylı bir şekilde daha iyi bir analizini yapacağız. Onu da yoruma bırakırım. Bakın burada yapacağınız şey abi konu çalışmak. Peki bu konuları çalışmak nasıl olacak? Yani şimdi siz, size böyle söylüyorum. Bana çok mantıksız geliyor böyle dizmek. Ben böyle yapmıyorum misal. Yani benim yaptığım şey ne biliyor musun abi? Burayı tamamlamak. Bakın ben tüm konuları acil fasiküllerinden çalıştım. Tüm konular. Ve bu sayede aslında geliştim. En büyük gelişmeyi bu sayede yaptım. Orijinal fasikül, acili çözdükten sonra orijinale geçebilirsiniz. Ha, orijinalle acil aslında biraz daha benzer. Acili bitirdikten sonra apotemiye geçiş. Bunun özellikle maraton testleri uçurur size. Soru bankası mı çözeceğim? Bence ilk önce fasiküllerden konuları tamamlayın. Çünkü mesela bir soru bankasında bir konuya yirmi sayfa veriyor. Fasikülde ise buna yüz yirmi sayfa veriyor. Örnek veriyorum. O yüzden fasikül senin konuyu daha iyi anlamanı sağlıyor. Burada yapacağın şey bu işte. Acil fasiküllerini bence bitirin. Bakın benim işler beş kodum falan böyle saçma sapan şeyler söylemeyeceğim size. Ben ne uygu-, ne çözdüysem onu söylemeye çalışıyorum. Ondan sonra soru bankası mı? üç D ayt matematik kesinlikle çözülmesi lazım. üç D'nin soru bankası kesinlikle çözülmeli. Ondan sonra mı? Orijinalle barış. Bu ikisinden biri. Çözün abi. Ondan sonra kafanız rahat olsun. Bakın dinlenecek kanallar. Eyüp Boncuk kesinlikle. Bakın bence kitlesinin Gri Koç tayfadan pek farkı yok. Yani Eyüp Boncuk özellikle son iki senedir popüler olduğu için kitlesi ciddi manada kötüleştiğini düşünüyorum. Ee, orta seviye öğrenci profili bence Eyüp Boncuk'un. Yani Eyüp Boncuk'un işte e, Eyüp Hoca'yı bu arada çok sevmeme rağmen söylüyorum bunu. Eyüp Hoca, Eyüp Hoca eleştirisi değil bu. Kitle eleştirisi. Hani Eyüp Hoca'nın fotoğraflarına profil fotoğrafı yapıp biraz başarısızlıklarını kapatan arkadaşlarla dolu. Ancak bakın bu kit-, bu tayfa gerçekten bu hocalar, bu yani bu ekip sana gerçekten kazandırır. Bakın yapacağınız şey şu. Çalışma sisteminizi size söyleyeyim bakın. Konular önünüzde abi. Zaten üç aşağı beş yukarı her sene bunlar çıkıyor. Bunun yeri değişir. Bir bundan düşer, bir ondan artar. Yani her sene bunlar. Bir liste yapın karşınız, yapın kendinize, tamam mı? Mesela fonksiyon yazın. Fonksiyonu acil fasikülünden çözün. Örnek veriyorum. Çözerken gidin Bakın Eyüp Hoca'nın, Eyüp Hoca'nın bu listesinde kaç video varmış? yüz altmış bir video varmış. Abi yüz altmış bir video bakın. İşiniz gücünüz ne? Oturun her gün üç, üç video izleseniz bakın elli günde tamamlıyorsunuz. elli günde tamamlayacaksınız. En iyi şekilde, bir de en iyi şekilde öğreneceksiniz. Veya ne bileyim bıyıklı matematikten izle, Mert Hoca'dan izle, hani anıları atlayarak biraz işte, e, burada ondan sonra mesela konuları anladıkça Anıl Hoca, Matematiğin Fatihi, işte bunların böyle yorumluk soruları var. İşte beş dakikada misal bir soruyu çözüyor ama zor yorum sorusu misal, gerçekten üst düzey sizin zihninizi açık, açacak sorular. Veya burada birçok hoca var. Hani birçok hocanın şu an ismi aklıma gelmediği için yazamadım ama burada İs-, S M L Hoca İsmail'di galiba ismi. Yani yanlış olmasın ama S M L Hoca'nın misal deneme çözümleri böyle durum analiz şeklinde böyle çözümleri falan vardı. Aşırı beni geliştirmişti. Burada zaten bunları çözdükten sonra abi deneme çözün. Ben sürekli diyorum bakın deneme çözün. Deneme çözün, deneme çözün. Her üç günde bir bir A Y T matematik denemesi atın. Amaç yapabilmek yapamamak değil. O denemeyi çözüyorsun ya. Ondan sonra sen zaten çözümlerine bakacaksın. Bak oradan bile misal bir konuyu kaparsın. Denklemlerimiz ikinci dereceden denklemlerde A artı B'nin toplamı örnek veriyorum. Kökleri A artı B toplamı. Yapıştırırsın abi, aklına yazacaksın orada misal o of şeyi. O sistemi anlayacaksın direkt. Burada işte dediğim gibi geometride favorim, bana geometri çok soruluyor. Hem Telegram'da hem YouTube'da. Abi Kenan Kara. Kenan Kara'dan başkasını dinlemeyin. Gerek yok yani. Kenan Kara'yı izle, fulle. Fulle yani geç. Burada Tunç Kurt keza bakın ya <laughs> türev yazmışım. Tunç Kurt bence olimpiyat soruları falan zihni açar. Bakın Y K S'de öyle gelir demiyorum. Zihni açması açısından, bakış açısı açısından. Şurada kalmış dört ay, yüz on beş gün falan kalmış. Burada siz hızlı bir şekilde şu fasikülleri temizleyip soru bankasından da üç A Y T matematiği çöz yeter bence zaten. Yani yeter. Denemeye geç. Böyle fazla soru bankası bak yazmadım zaten. üç A Y T matematiği çöz, deneme çöz. Eğer ki vaktin varsa orijinal Barış birini at, salla geç. Salla geç yani, bu kadar abartmaya gerek yok soru bankası fanatikliğini. Konuları anladıktan sonra A Y T zaten böyle bir şey. Senin tecrübene bakar. Biraz daha soru çeşitliliğinin, hani soru hazinen nasıl buna bakar. Sen bunu yaptıktan sonra gayet basit. Yani zaten Smash serisinde başlatacağım hani. Orada konuları da iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Biraz mental olarak yorgunum ve sürekli kamptan kampa koşuyoruz işte. Şu anda da rahip modundayız. Ee, dün başladı. Yani böyle sosyal medyadan izole bir şekilde sağlam bir şekilde çalışıyoruz açıkçası. Ee, o yüzden arkadaşlar pek de vakit olmadı böyle içerik falan çekmeye ama benim diyeceklerim bu. Bakın gerçekten ben de elimden geleni yaparım ama bu konular abi, bu konular basit konular. Ciddi söylüyorum. Limit, süreklilik, türev, integral. Yani limit, türev, integral. Bakın size samimi söylüyorum bir ayda biter. Bir ayda yalayıp yutarsın. Al acil fasikülünü. Bak abi hatta bende var değil mi? Önümde şu anda. Önümde şu anda. Al bak. Al çöz. Acilin bu serisini böyle al komple. Çöz. Yala geç. Bak ben sana kod modda vermiyorum işler kodu. Yok yüzde on indirim falan filan. Baba yani gerek yok. Tamam mı? Alın çözün. Sadece bunu söylüyorum arkadaşlar. Rekabet iyidir. Bunu unutmayın. Çalışmaya devam.